Buraya geldiğim zaman hayat benim için daha bir farklı oluyor. Kendimi huzurlu, mutlu, güvenli, ne bileyim huzurluyum yani.
İki kız geldi. Biz bu işi yapmak istiyoruz, yapar mısınız diye.
Ee, yaşlıyım ama dedim alırsanız tabii. Tamam niye olmasın dediler.
Biz dedik yaparız, niye yapamayız? Evelallah her şeyin hakkından geliriz kadın olarak.
Akşamını da dedik kahvede toplanalım. Tüm köyü duyuralım. Erkekler çıkmak istemedi.
Erkekleri dışarı çıkardık. İşte biz çıkmayız falan dedik. Bugün biz, bize ait burası. İsterseniz siz de oturun, beraber konuşur, karar alırız.
Hanımeli oldu derneğimizin ismi.
Ya kendi ellerimizden yaptık. Biz hanım değil miyiz? Biz hanım olduğumuz için hanım el dedik. Sonra bu iş başladı.
yirmi yıl önce kömür topluyorduk biz.
Kömürden yazık yorulurlar gelirler. Oturup dinlenince kadar yatma saati gelir zaten.
Kömürden gelince mis gibi sabunla yıkanırız, temizleniriz, paklanırız. Kömürün isi, sabunun misi olarak sloganımızı da kendimiz bulduk. Dekoratif e, kokulu sabunlarla başladık. Sonra bunu geliştirmeye başladık. Kokulu taş yapmaya başladık onun yanında.
Sonra da işte ev sabunu üretmeye durduk. Sonra da bu arkasından bal mumunu başladık.
Evet, biz iş gelince mutlu oluyoruz. Çalışınca mutlu oluyoruz biz. Bir de ailemize katkı durumunda oluyoruz. Aldığımız zaman ben de seviniyorum, eşim de seviniyor.
Takdir belgelerimiz bile var hepimizin de.
Ben bunu burada yapıyorum, üretiyorum. Kimleri aydınlatacak, kime ışık tutacak, kimin odasında yanacak, kimin elinde, kimin banyosunda yıkanacak o sabunla. Ben onları düşünerekten üretim yapıyorum zaten hep.
Kendi evimizi kurup kendi evimizde çalışmak istiyoruz biz.
Taş ev restore edip atölye haline getirip orada çalışmalarımızı devam etmek istiyoruz.
Geçen hafta İzmir'e toplantıya gittiğimiz zaman mesela çok mutlu hissettik.
Oraya gittikten sonra biraz daha kendime özgüvenim geldi.
Herkes memnun sabun evinden.
Burada beraber mutluyuz. Şimdi daha birbirimize tutkun olduk.
Şu koca dünyada hiç kolay değil kadın olmak, her atan kalbin yükünü taşıyıp değer.